İşte 6 ay en fazla yönetebilirler. Ondan sonra bir Libya tezkeresi meselesi çıksa orada zaten dağılır, bozulur gibi vurgularınız var. Bunlara dair daha net, daha detaylı konuşmalarınız oldu mu Sayın Kılıçdaroğlu'yla? Uyarılarda bulundum diyorsunuz çünkü.
Bakın, Sayın Kılıçdaroğlu da bu iktidardan kurtulmak istiyor. Ben de bu iktidardan kurtulmak istiyorum. Burada eşitleniyoruz. Burada aynı paydadayız.
Peki kurtulmak için sizden destek istemedi mi?
Burada bir sıkıntı yok. Sadece hayır, öyle bir destek istemedi. Ama ikimizin de istediğini herkes biliyor. Sadece yöntemimiz farklı. O Sayın Kılıçdaroğlu altılı masayla bunu yapabileceğine inanıyor. Ben ise bunu sahada yapılabileceğine inanıyorum. Milletle yapılabileceğine inanıyorum. Bu konuda ayrışıyoruz. Yoksa hepimiz yalanlardan bıktık. Hepimiz ülkenin soyulmasından bıktık. Hepimiz fakirlikten bıktık. Hepimiz yolsuzluklardan bıktık. Liyakatsızlıktan, adam kayırmadan, bunların hepsinden, özgürlüklerin kısıtlanmasından, üniversitelerin kapalı olmasından, Twitter'ın yavaşlatılmasından, Ekşi Sözlüğün kapatılmasından hepimiz rahatsızız. Sayın Kılıçdaroğlu da rahatsız, ben de rahatsızım. Yöntemlerimizde farklılıklar var. Mesela medyanın tutumundan bir rahatsızlığını dile getirmedi. Ama benim rahatsızlığım var. Mesela muhalefetin medyasında geçen gün bir gazeteci tweet atıyor. Muharrem İnce diyor, yasaklanan sanatçılar için ne diyorsun diyor. Bana tweet atıyor. O gazeteciye şimdi buradan sizin kanalınızdan sorayım. Değerli kardeşim, senin televizyon kanalında ben yasaklıyım. Benim için ne düşünüyorsun? Mesela bir televizyon, muhalefetin kanallarında bana saldırmak serbest. Ama benim cevap hakkım yok. Bana saldırmak serbest. Her tür yalan, iftira, hakaret muhalefetin kanallarında var. Ya ben de cevap hakkımı kullanayım. Başka bir şey istemiyorum. Cevap hakkım yok. Bana yasaklanan sanatçıları soruyor. <laughs> Kendi çalıştığı kanalda ben yasaklıyım. Yani İsa'ya da yaranamıyoruz, Musa'ya da yaranamıyoruz. Allah'tan sizin gibi gazeteciler arada davet ediyorlar da biz de derdimizi anlatmaya çalışıyoruz.
Peki Sayın İnce, şimdi ortak paydada buluştuğunuz bir şey varsa anladığım kadar Sayın Erdoğan'ın 5 dakika daha bu ülkeyi yönetmemesi gerektiği konusu çıktınız. Bunu söylerken de Sayın Kılıçdaroğlu sizi onaylar bir yüz ifadesi yaptı. 5 dakika daha bu ülkeyi yönetmemeli diyorsunuz Sayın Erdoğan. Doğru mu?
Aynen öyle diyorum.
Peki şimdi siz,
Yani seçim güvenliğiyle
evet, peki 5 dakika,
ilgili kaygılarımızda anlaştık.
peki 5 dakika daha, 5 dakika daha bu ülkeyi yönetmemeli dediğiniz bir kişi belki de 5 yıl daha bu ülkeyi yönetecek ve bunun anahtarı sizde.
Erdoğan'ın gitmesi konusunda anlaştık.
Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Hayır canım, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Şimdi
Yani anahtarı neden bende olsun? Bunlar çok... Hayır hayır, bakın.
matematik yaptığınız zaman, şimdi benim şu çok dikkatimi çekti Sayın İnce.
Bakın. Şimdi.
Altaylı'nın yayınında da bu gündeme geldi ve çok dikkatimi çekti. Şimdi diyor ki %48 aldı diyelim ki siz de %5 aldınız, sokağa çıkamazsınız diyor. Siz de biliyorum diyorsunuz. Şimdi sokağa çıkamayacak kadar büyük bir riski size göze aldıran motivasyonunuz ne? Onu ben çok merak ediyorum. Herkes merak ediyor.
Peki ben %25 alırsam kim sokağa çıkamaz? Bir de bunu sorayım.
Bu sefer de onlar
Yani 6 parti, trilyonlarca lira hazine parası, iki büyükşehir belediyesi, hepsi toplayıp 30 alırsa, ben de 25 alırsam sokağa kim çıkamaz? Ben de size bunu soruyorum.
onlar çıkamaz. Peki
Ama ben bakın bir araba, bir otobüs, 2006 model bir otobüs, bir telefonla muhalefet yapıyorum. Ben de şunu söylüyorum size. Bakın anketler elimde benim. Anketler, CHP'nin yaptırdığı anketleri de biliyorum. İyi Parti'ninkileri de biliyorum. AKP'ninkilerini de biliyorum. Hepsini biliyorum. Hepsini biliyorum. Memleket Partisi'nin oyu %11'lerde, şu anda daha kampanya başlarken %11'lerde, 10-11 bandında. Muharrem İnce'nin oyu da 16-16,5, 17 arasında. Görüyorum bunu. Fakat 2018'de ben 4 Mayıs 2018'de başladığım gün CHP'nin oyu 18'di. Muharrem İnce'nin oyu 20 idi. Kampanya bittiğinde CHP'nin oyu 22 oldu. Muharrem İnce'nin oyu 30,64 oldu. Ben kampanya adamıyım. Aceleye gerek yok. Daha seçime var 45-50 gün. Bu bakın, bu Türkiye'deki sosyal demokratların bir travmasıdır. Travmasıdır. Oylar bölünmesin. Oylar bölünmesin. Bir, çok iyi niyetli insanların söylemidir. İki, matematik bilmeyen insanların söylemidir. Oy bölünmesi, oy bölünmesi bu sistemde olmaz. Bakın 1965'ten bu yana Fransa'da Cumhurbaşkanları hep ikinci turda seçilmiş. Macron ne yaptı? İki büyük kampın arasından sıyrıldı çıktı.
Yani siz kesinlikle ikinci tura bırakmak istiyorsunuz meseleyi.
Birinci tur seçimi,
Öyle görüyorum ben.
bakın anlatayım ben size. Bakın arkadaşlar, %60'la Millet İttifakı alıyormuş. Ben engel oluyormuşum. Ekmeleddin İhsanoğlu'nda da böyle söylediler. Öyle olmadı. Milleti kandırmaya gerek yok. Ha buna kanan bir takım insanlarımız var mı? Ne yazık ki var. Öyle 60 falan yok ortada. Eğer Muharrem İnce 2-3 ise Millet İttifakı da 60 alıyorsa 58 ile kazan ya. 60 ile kazanacağına 58 ile kazan. Böyle bir durum yok ortada. Birinci tur seçim. Birinci tur seçim. Ama lütfen burayı bir tamamlayayım, olur mu Ece Hanım?
Tabii.
Birinci tur seçim, ikinci turda kimin yarışacağını belirleyecek. Birinci tur seçim Cumhurbaşkanlığı seçimi değil. Birinci tur seçim ön seçim, ön seçim. Birinci tur seçim ön seçim. Yani ikinci turda kimler yarışacak o belirlenecek. Öyle bir durumda